Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir soru cevap videosuyla karşınızda olacağım. Yine daha önce Twitter'da, Instagram'da paylaştığım linklerden veya YouTube'daki önceki videoların altına gelen sorulardan birkaç tanesiyle beraber bugün size cevap vermeye çalışacağım. İlk soru Valorant'la ilgili. Valorant 2 Haziran itibariyle çıkışını gerçekleştirdi biliyorsunuz. Herkes oynamaya başladı, herkese açıldı. Ve bununla ilgili tabii akıllarda hep aynı sorular var. VALORANT'ın geleceği ne olur? VALORANT'ın oyun içerisindeki dengeleri nasıl olur gibilerinden. Birkaç temel soruyla başlamak istiyorum. Özellikle Deathmatch konusunda bir soru gelmiş. Deathmatch serverları gelecek mi diye. Oyun yetkililerinden bir tanesinin paylaştığı bir bilgilendirmeyle beraber evet, Deathmatch konusunda hazırlıklarımız devam ediyor, gelecektir şeklinde. Çünkü oyunun şu an için atölye tarafındaki o ısınma modları çok başarılı değil. Yani hani sadece bot vuruyorsunuz. Burada bir aim oyununun bir numaralı şartı aim ısındırabileceğiniz bir ortamdır ki burada da Deathmatch serverların yakında geleceğini, en azından üzerine çalışma yapıldığını söylemek lazım. Ne zaman gelir? Biraz bekleyeceğiz gibi ama mutlaka VALORANT'ın da Deathmatch serverları olacaktır diye belirtmek gerekiyor. VALORANT e-sporun ne kadar büyüyeceği ilgili sorular var. İşte önümüzdeki bir yıllık süre içerisinde CSGO kadar olur mu veya Türkiye'de neler olur gibilerinden. VALORANT'ın bu konuda çok önünün açık olduğunu söylemek lazım. Hatta ben bir süre sonra Türkiye'deki bir numaralı FPS oyunu olacağını düşünüyorum. Şu anlama en çok oynanan, en çok ilgi gören FPS oyunu konusunda olacaktır. Bu da ister istemez e-spor kariyeri düşünen arkadaşlarımız için de bence VALORANT'a kayma noktasında iyi bir dönem, iyi bir fırsatları var. Oyun daha yeni çıkıyor. En baştan oyuna dahil olmak bu konuda kendilerinin avantajlı olmasını sağlayacak ve kariyerlerinde avantaj sağlayacak bir hamle olur. Özellikle online'daki Ping MS farklılıkları ilgili bazı sorular gelmiş. Yani şu an için bu Ping MS farklılığının en ciddi şekilde etkileyeceği iki oyun var. Bir tanesi CSGO, bir tanesi VALORANT. Eğer bu oyunlarda siz örnek veriyorum 80-90 MS oynuyorsanız bu çok yüksek bir rakamdır ve büyük ihtimalle rakibinizi, biraz abartarak söylüyorum, 1 saniye 2 saniye geç görüyor oluyorsunuz. Bu sebeple eğer rakibinizin 10-20 pinglerle oynadığı ortamda siz 70-80 pinglere çıkıyorsanız çok büyük farklılıklar vardır. Bu e-spor tarafında biraz daha daralıyor. Yani sizin 30-40 pinginiz varken örnek veriyorum rakibinizin bu kez 50-60 pingi varsa siz bariz bir avantajlısınız. Ama casual oyunda biraz daha normal süreçler içerisinde bu aralık biraz daha fazla. 60-70 MS farkı varsa rakibinizde ister istemez sıkıntı yaşıyorsunuz. E-sporda dediğim gibi biraz daha dar. 20-30 MS farklılıkları bile avantaj ve dezavantaj olarak size dönüyor. VALORANT'ın oturması için ne kadar süre gerek diye yine bir soru gelmiş. VALORANT'ın hem oyun içindeki roller, yani hangi oyuncu hangi rolde oynaması lazım, hangi karakteri kullanması lazım.
Turnuva yapıları, turnuva sunucularının oluşturulması ve başarılı bir şekilde devam etmesi, anti-cheat sisteminin geliştirilmesi, üçüncü parti uygulamalarla beraber entegre olması, işte Faceit'tir vesaire. Bunların oluşması için ben yaklaşık olarak bir iki ay süre biçiyorum. Tabii ki anti-cheat hiçbir zaman bitmeyecek, bunu söylemek lazım. Anti-cheat'in gelişmesi sürekli sürecektir. Çünkü o bir kere anti-cheat'i yaptım, buldum ve çözdüm gibi bir şey değil. Yeni yeni hileler çıktıkça mutlaka onları da öğrenerek bir koruma kalkanı oluşturması gerekiyor Vanguard sisteminin Valorant'ta. Bu sebeple ama 2 ay içerisinde oyuncu rolleri, karakterler, karakterlerin en güzel özellikleri, en çok böyle haritalarda farklı farklı yapılacak skill komboları gibi şeylerin oturması ve yine Faceit gibi third party oyun platformlarında Valorant'la beraber ilişkisinin tamamen kurulması yaklaşık 1-2 ay sürer. Biz Ağustos sonu gibi artık nerede, ne zaman, hangi oyun oynamak istiyoruz diye Valorant'taki tüm her şeyin netleştiğini söyleyebiliriz. Aslında birkaç yıldır aldığım bir soru vardı. İşte seni bir takımda koç olarak görecek miyiz? Ne zaman bir takıma katkı vereceksin veya kendi takım kuracak mısın, e-spor takımı gibilerinden. Bunlar için arkadaşlar genel olarak bir zamanım yok. Yani hep söylüyorum, bu full time işim olduğu için bu işi bırakıp e-spora tamamen odaklanmam noktasında önemli bir gelir kaynağına ihtiyacım var. Ve şu an için herhangi bir takımdan bir menajerlik, koçluk teklifi aldığımda o ekonomiyi dengeleyebileceğim bir teklife karşı karşıya gelemiyorum. Ya bu ileride değişebilir. Çünkü hep söylüyorum, benim gün sonunda en çok sevdiğim şey şu bilgisayar başında olmak, e-spor, oyun, oyunlar ve e-sporla ilgili içerik üretmek, analizdir vesairedir, bir e-spor takımına yardımcı olmak gibi hobilerim benim aslında gün sonunda hayatımı devam ettirmek istediğim, keyif aldığım şeyler. Ama şu an için bu çerçevede bu saydığım etmenlerle beraber bir ekonomik düzen kurmak çok zor. Yeterli bir ekonomik düzen kurmak çok zor. Bu sebeple şu an için yakın sürede böyle bir planım yok. Ama teklifler gelmeye devam ederse, aklıma uyan bir plan olursa neden olmasın. Yine kendi Twitch kanalımla ilgili bir soru var. Takipçilerimle beraber bir organizasyon yapıyor muyum, beraber oyun oynuyor muyum gibilerinden. Arkadaşlar abonelerimle beraber böyle bir düzenim var. Daha öncelerinde belki hatırlarlar. Face üzerinde bir hub'ımız vardı benim. Tamamen Root'a özel. Orada beraber maç yapıyorduk abone günlerinde. Bu son dönemlerde biraz aksadı yoğunluklarla beraber ama yine abonelerimle beraber sık sık maç yapıyorum ki zaten görüyorsunuzdur yayınlarda falan da beraber oynuyoruz. Yani o yüzden benimle beraber oynamak için şu an ilk yöntem kanalda bana bir destek olmak. Çünkü ben de ister istemez burada 2 yıllık, neredeyse 3 yıllık abonelerim var. Onların bir farkı olması için, onlara bu verdikleri desteğin karşılığını verebilmem için ben de onlarla beraber keyifli oyun organizasyonları yapıyorum. Eğer sizin de böyle bir niyetiniz varsa ve en basitinde aslında bana destek olmak istiyorsanız kanallarıma abone olarak bunu yapabilirsiniz. Son dönemde aslında Big'le beraber aynı kefeye koyabileceğim bu online sürecin pandemi sebebiyle takımların daha online platformlarla beraber turnuvalar oynadığı dönemde yükselişe geçen diğer bir takım MIBR. MIBR büyük bir çalkantı yaşıyordu biliyorsunuz. Zaten yıllardır gelen başarısızlıktan sonra Coldzera'da ayrılmasıyla beraber acaba MIBR öldü mü diye düşündük. Ve gerçekten çok kötü bir performans gösteriyorlardı. Son dönemlerde yine bir oyuncu değişikliği yaptılar. Meyern'i kadro dışı bıraktılar. Ya böyle bir ortamda MIBR Big'le beraber gerçekten online süreci en iyi geçen takımlardan bir tanesi. Onlara da bu uzaktan online'da bir gaming house sistemiyle beraber oynama pozisyonu çok iyi geldi.
Bunu LAN Game'e aktarabilirler mi? Çok fazla soru var. Ya bence aktarılabilir çünkü takımların genelde bir kendini bulma dönemleri var. Yani bu bazı takımlar için bir hafta bile olabiliyor. Özellikle Mousesports'un ilk kurulduğu zamanlar bunu tekrar söylemiştim. Voxit'li kadro inanılmaz hızlı bir şekilde adapte olmuştu birbirine. Ama bazı takımlar var, bir yıl iki yıl bile belki kadroyla beraber bir şey yapamıyorlar. Oturmuyor bazı şeyler. Şu an için MIBR'ın en son kadrosunun kendine geldiği bir dönem olarak buraya belirtebiliriz ve bu online olarak internetten oynanan maç süreçleri de onlara bayağı iyi geldi. Döndükten sonra, işler düzeldikten sonra LAN Game ile beraber ben tekrar MIBR'ın kendine gelip bunu devam ettirebileceğini düşünüyorum ki bu da MIBR'ın son dönemde alamadığı başarıların en azından bir tık daha üzerine çıkıp onları beklediğimiz şekilde bulabileceğimiz anlamına geliyor. Nine takımının MDL'e çıkıp çıkamayacağı ilgili sorular var. Tabii son dönemde önce Boca Boston ismiyle bildiğimiz, sonra İsveç organizasyonu Nine altına giren kadro şu an için gayet iyi gidiyor. Ve Advanced League'deki bu mücadelesi, başarılı mücadelesi de bize bir playoff habercisi. Ama MDL çıkmak kolayı çok kolay değil. Bunu söyleyeyim. Geçen sene de Sangal bunu yapmaya çalışmıştı. Çok başarılı olamamıştı. Yani şu anki form durumunu düşünürsek, çünkü yaklaşık olarak bir aylık süreleri var önümüzde playoff'lara kadar. Zaten playoff'ların slotunu alacağını düşünüyorum ben. İlk 16'ya gireceklerdir şu anki görünen tablo ve oyun kalitesiyle beraber bunu söyleyebiliriz. Ama o dönemde bu bir ay içerisinde ne kadar takım gelişecek ben ona bakıyorum. Yani şu anki seviyesiyle bence MDL biraz zor. Çıkmak kolay olmayacak ama ya ekliyorum. Eğer bu bir aylık süreyi iyi değerlendirirler, iyi çalışırlarsa bence bir aylık süre sonunda gelecekleri seviyeyi ben öngörebiliyorum ve bu seviye bence MDL seviyesi olacak. Bu da playoff'lardan çıkması anlamına gelebilir. Bu önümüzdeki bir ay çok çok kritik. Nine ekibi burayı ne kadar iyi değerlendirirse, ne kadar başarılı olursa buradan da üste çıkabilir diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde Nine ekibiyle ilgili gelen diğer bir soru da takıma bir yabancı koç gelir gelmez konularıydı. Bununla ilgili birkaç konu görüşülüyor internette. Birkaç mesaj vardı. Bunun üzerine konuşmak lazım. Şu an için bence takıma yabancı bir koç gelme olayı biraz riskli olabilir. Şu amaçla, birincisi Türkler olarak biz çok böyle yurt dışı kültürlerine alışık değiliz. Çalışma sistemlerine alışık değiliz. Bu bence biraz için bizi zorlayabilir diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarımızın da yaşları çok genç. Onların da alışması biraz zaman olacaktır. Çünkü kendilerine zaten alıştıktan sonra bir sisteme girdiler. Yeni bir organizasyon altına girdiler. Kolay değil. İkinci olarak da dil konusu. Bildiğim kadarıyla arkadaşlarımızın hepsi dediğim gibi genç ve dil konusunda kendilerini yeni yeni geliştiriyorlar. Hatta takım görüşmeleri sırasında zaman zaman Vlad'ın da destek verdiğini duymuştuk İngilizce konusunda. Ya burada yabancı bir koçla beraber iletişim kurmak çok zor olabilir diye düşünüyorum. O yüzden şu an zaten oyunlarını geliştirme noktalarında ilerlemesi gereken bir takımın ekstra yoğunlaşacakları, kafalarını yoracakları başka bir şeyin olması bence onlara biraz zarar verir. Ama bir süre sonra, belki 3 ay, belki 5 ay sonra buraya yabancı bir koçun gelmesi de bence takıma büyük bir katkı verir diye düşünüyorum. Çünkü onun da oyun görüşü, özellikle tecrübeli bir isim olursa, onun da bir oyun görüşü, farklı bir kafa olarak bir tecrübenin oraya aktarımı oyunu geliştirmeye yarayacaktır. Ama bence şu an için Bir tık erken olduğunu düşünüyorum. CSGO'nun en keyifli anlarından bir tanesi Major turnuvalarında yaptığımız pick'emler biliyorsunuz. Onunla ilgili çok fazla soru gelmiş. Pick'emler ne zaman yapılacak, ne zaman tekrar o rozetlerle beraber tahmin yarışması yapacağız diye. Normalde Mayıs ayı içerisinde yapılacaktı arkadaşlar ESL One Rio turnuvası. Ama bu pandemi süreci sonunda maalesef sonbahara kadar ertelendi ve bu yıl sadece bir tane Major turnuvası yapılacak. O yüzden bir tane şansımız var o tarz bir pick'em ve rozet yani tahmin yarışması anlamına. Bu da sonbaharda bizleri karşılıyor olacak. Şu an için sonbaharda turnuva yapılacak gibi görünüyor. Ertelenir mi bilemiyorum. Kesin konuşmak çok zor. Ama sonbaharda yapılacak ESL One Rio Major turnuvası ile beraber Pick'em tahminlerimizi, yani tahmin yarışmasına katılıp rozetler, işte gümüş, altın, elmas vesaire onlarla ilgili yine CSGO içerisindeki ilk zaman sonbahar. Old school bir soru gelmiş. SpawN diye bir oyuncu vardı 1.6 zamanlarında efsane, dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi ki 4-5'ten fazla dünya şampiyonluğu olan, onlarca turnuva şampiyonluğu olan İsveçli oyuncu. O ne yapıyor, nelerde gibilerinden güzel bir old school soru gelmiş. SpawN 1.6'dan sonra oyunu bıraktı. Aktif olarak yer almadı. Çok kısa bir süre CSGO ile ilgilendi. Yani yayınlar yaptı. İşte turnuvalarda show maçları yaptı ama hiçbir zaman ciddi anlamda bir profesyonel kariyeri olmadı CSGO zamanında. Ve ekstra bir özellik olarak da söyleyeyim. SpawN zamanında bu Zowi'nin BenQ ile birleşip ilk ürünler çıkarmaya başladığı dönemde e-spor oyuncularına özel ürünler çıkartırken işte mouse'tur, mousepad'tir, kulaklıktır falandır filandır SpawN'la beraber çalışıldı. Yani orada çalışılan isimlerden bir tanesi Spawn'du. Onun da bu tarz bir şeye katkısı oldu diyebiliriz ki zaten şu an Zowie dünyadaki en iyi belki de e-spor ürünlerini çıkaran markaların başında geliyor. Bu noktada çok önemli bir katkısı da oldu diyelim. Ama şu an için herhangi bir şekilde çok fazla e-sporun içerisinde yer alan, aktif olarak yer alan biri değil. Biraz daha e-spor figürü olarak geçmişte kaldı. Evet arkadaşlar, bu haftalık soru cevap videosunun sonuna geldik. Bir sonraki video için yine sorularınızı bu videonun altına veya Instagram ve Twitter'dan çıkaracağım postların altına bırakabilirsiniz. Ben de onlara cevap vererek yeni bir video hazırlıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.